So much more than a chance to be heroes in our own lifetime.
Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty'nin ikinci Dünya Savaşı'nı anlatan oyununa hepiniz hoş geldiniz.
We prevail. Our triumph will be etched into the hearts and minds of the greatest the world for untold generations.
İngilizce bilmiyorum. Hiçbir yarrağı bilmiyorum. Sadece görevleri yapacağım. Bu kimdir? Nerenin komutanıdır?
I'm talking about glory, gentlemen.
Ne istiyor bizden hiç bilmiyorum. Herhalde ki ben bu elemanım arkadaşlar.
True glory.
Colonel Davis sure can give a nice speech.
Emredersiniz komutanım.
His pep talk reminded me of the one Coach Johnson gave us on that Thanksgiving Day game versus Austin.
Belki de adam bize küfür ediyor. Orospu çocuğu biz niye emrediyorsun diyoruz.
I'm sure you remember we lost that game by Western.
Evet, bizi bu, bu ekibi var ya, komple siktire gidin ölün diyor arkadaşlar. Biz de bu ekibin içindeyiz.
Get down!
Arkadaşlar bize karadan ateş ediyorlar. Biz de karaya çıkartma yapacağız birazdan. Lan sen! Orospu çocuğu tam bomba yanıma düştü.
We're gonna have to pull off!
Vallahi bizim gemide bir tane abdestli var ha.
No! Stay on mission!
Helal olsun.
Taking us in! We must have drifted! I can't see the landmark!
You heard the lieutenant, full speed!
Bağırma. Bağırma. Buna koyarım, bağırma.
Incoming!
Hava hava. Oo. Bombalardan havanın rengi. Ben niye kafamı eğiyorum amına koyayım?
Hold tight!
Sen bomba bana gelecek. Sen ey orospu çocuğu, ben böyle dik dururum.
God damn it!
Hey.
two hundred yards!
Oğlum ateş etme etme. Mede kızı bana niye?
Same plan! Get to the seawall!
Ay komutanım, ailemi özledim.
James, get the Bangalore to the wire! Fast!
Aa, aynen aynen.
Everybody ready! Here we go!
Drop the ramp!
Haydi gidelim diyor.
There's no cover!
Yarrağım sen gidiyoruz da biz hayırdır.
That was an order, goddammit! Drop!
Kaptan bu herhalde. Gemi durdu arkadaşlar. Bozuldu mu ne olduysa. Of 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 of. Aha bak. Arr. Oğlum bizim teknede. Aa aa. Aa. Hepsi öldü, hepsi öldü. Oğlum birine siper al. Ölü taklidi yapma, sen de öleceksin amına. Kendi denize at, denize. At denize. Orospu ço- Oo çok güzel.
You can do this!
Hazır.
Yes, sir!
Hadi diye hazır mısın? Ben diyeyim evet efendim.
Oh, Jesus.
Ne hazırı, daha yerden kalkamıyorsun. Evet. Bismillah. Nereden gideceğiz lan? Koş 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 koş. Ha, vallahi az kaldı bomba götüme girsin. Koş. Eğil. Ah! Ah! Ne biçim ateş ediyorlar? Oğlum biz kimi vuracağız? Aman. Ölme, ölme, üstüme düşme.
Daniels, this way!
Geliyorum, geliyorum ama çok pis ateş ediyorlar ya. Herhalde ki öleceğim valla. otuz metre kaldı da ben gidemem daha fazla. Kral ne hepsi?
Hurry before they reload!
Abi git, önde var, düşman var yok, hele bir git bir kontrol etsene.
Get to the seawall. I'll meet you there.
Değme bana, değme. Evet geldim geldim sayılır, ben ölmezsem iyi olur. Eğil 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 eğil. Eğil.
Now go breach that wire!
Evet geldik, görev yerine geldik.
Daniels! Use the banger!
Daniel yarrah amına ve usursalar ölüyorum, usursalar.
I'll cover you!
O
After we breach, keep pushing towards the bunker!
Oo, bomba atacağız herhalde.
We're almost there!
Michael götten nefes alıyor arkadaşlar, duyduğunuz üzere.
Pull it! Pull it!
Hadi a, yolla. Bu ne la? He, bununla kontrol ediyoruz. Tamam, anladım. Left most.
Fire in the hole!
Vallahi yolladık. Bomba. Bombayı bıraktık.
Come on! It's ready!
Koş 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 koş. Asker! Ya şimdi ölürsün ya da iki üç dakika sonra ölürsün. Haydi! Aa! Çok pis ateş ediyorlar.
Hurry! Throwing a smoke grenade!
Amına koyayım ki ben, ben kendime ateş ettim. İnşallah, inşallah bana kurşun değmez ya. Orası, orası piçi. Aa! Vurdu. Vurdu, beni öldürdü. Ben bunu öldürmem lazımdı ya. Sakinliğini koru. Her zaman sakinliğini koru. Hepimiz öleceğiz ama sakin olmakta fayda var.
Ain't nothing left!
Ölü taklidi yapsak işe yarar mı ya? Yarrak yarar. Bir bomba yanımıza düşse gerçekte ölürüz. İleri git, ileri. Ben burada arkanı kollayacağım, ileri git. Aha aha aha, mıda kızı bana ne? Al.
Lobbing a grenade!
Bomba attım. Gene yanlışlıkla bir bomba attım ama bu sefer onlara attım. Bak şehit düştü. Yok, düşmemiş. Aldık. Tabanca.
Throwing a grenade!
Bomba attım, bomba kral.
Point and clear those bunkers. Go!
Ya oğlum ben ben niye sürekli bomba atıyorum?
Grenade out!
Tommy. Tommy. Hele beni dinle beni. Tommy beni dinle, ben benden bu kadar. Silahın var mı? Ben mermi bitti ya. Oğlum o gözlüklerin kırılsa sen yarrağı yedin, sana söyleyeyim. Gözlükle savaşa mı geldiler? Ben indirdim birini. Düşman da olsa her zaman saygı duymalıyız. Ver o tüfeği bana. Oo tam keskin nişancı aldım bir daha. Bak arkaladım arkaladım. Ee. Arkaladım. Bak seni ben kurtardım. Bana bir can borçlusun. Önden git. Aaaa! Vallahi bunlar benim ecdadımız ki. Bir tane indirdim. Hadi gel. O bunu da indirdim. Tamam, çok güzel. Eşeklere bak. Bu çocuktur lan çocuk. Ama düş. Çocuk mocuk da eli silah tutuyor. Lan orospu çocuk, bırak lan ben arkadaşı. Bak seni oldu iki, ikidir kurtarıyorum. Bir daha kurtarmam. Seni oldu ikidir kurtarıyorum ha. Orospu çocuğuna bak, seni bunu kurtarmaya gelmişiz. Vatanı kurtarmaya gelmişiz, bu bizimle. Biri ateş ediyor.
Aa! Amına kodumun. Bu kim? Fransız mı artık Alman mı? Hiç bilmiyorum. Biz mi Almanız, o mu Alman? Hiç bilmiyorum. Ha, F'ye bas diyor. Öldüm. Vallahi öldüm. <laughs> Ama açıklama yapana kadar vursaydım ölmezdim. F'ye bassaydık ölmezdim. F'ye basıyorum. Bol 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 F'ye bas. Evet. Oğlum F'ye basıyorum da ben bunu alamıyorum. Hasbinallah. Sen o kadar adam öldür. Evet, F'ye bastım hala. Gene öldüm. Çok gıcık gittim bu elemana. G T A'da olsaydı bunun kafasını bile cama vururdum da. F'ye basıyorum bak. Çok bir çok hızlı şekilde F'ye basıyorum. Sen istediğin gibi F'ye basıyorum. Evet, aldık sonunda. Çok hızlı F'ye basmak lazımmış. Oo, helal helal kanki. Aa, benim kankamı da öldürdü. Bir de kızı. Kızı bana niye ben? Aha, C'ye bas diyor. Evet, aldım. F'ye bas hızlı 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 hızlı. Lan ne güçlü çıktı bu Rambo orospu çocuğu. Rambo çıktı ya. Al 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 götüne sok bu bıçağı. Evet. Aha. Orospunun çocuğuna bak hele. Gene bizi öldürdü. Gene bizi öldürdü. F, hızlı hızlı F'ye bas. Bırak lan. O bıçağı ananın amına sokarım en son, dur. Sen merak etme. Buraya getir diyor. Hızlı hızlı F. Oo. Kafasına kafasına vur bu piçin. Bu Rambo amına koyayım. Bunu bunu sağ bırakırsan savaşı kaybederiz. Bir şeyin var mı? Amına adam. Bir şeyin var mı?
Come here, buddy.
Öldü vallahi.
I can't walk. Oh, shit.
Tamam tamam konuşma çok. Kendini yorma.
Get me the fuck out of here.
Kendini yorma.
We're gonna get you out of here. Stay with me.
Seni burada bırakamam amına koyarım seni. Bunu taşı diyor. Nereye taşıyacağız? Amına. Çektim. Bunu burada bıraktık.
We've got to get over to that C C P.
Bunu burada bıraktık. Gidiyoruz görev yerine tekrar.
On your left.
Oğlum elemanı orada da öldürürler. Sanki orada yaşatırlar mı? Ama.
I'm out.
Başım dönüyor herhalde. Bilmiyorum, anlamadım. Oyunun grafikleri biraz değişti. Ha, bunu hala taşıyoruz, o yüzdenmiş.
Uh, we gotta take cover.
Gel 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 gel. Bunu sipere kadar taşıyalım gel. Ben de mi orada bıraktık ama. Yat yat uzan.
How many? Too many.
Uzan.
Savaş olmadan önce çektin otuz birleri düşün kral. Evet, bunu da aldık. Gel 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 gel.
We're clear! Come on!
Hiçbir şey yok, seni götüreceğim, gel.
You call that fucking clear?
Oğlum var ya, ne iyi insanım amına. Altıya basıp pis savaşçılar. Orospu şey yok ha.
I'm losing too much blood. Hang in there!
Evet. Bayağı bir geldik ha. Burada dur, burada dur, ben bunları bir halledeyim, geri döneceğim.
Ah! Keep your head down!
Ya oğlum tabanca vermişler elimize ama.
They keep coming!
Tabancayla ben bunları nasıl indireyim ya? Akıl var, mantık var.
Watch out!
Oo helal, hala hala işe yarıyorsun.
He's down! Let's move!
Sen sen adamsın oğlum. Sana ölmek yok. Sana ölmek yok.
We gotta move! Uh, I got you!
Gel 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 gel. Bunu buraya mı bırakacağız?
Fuck!
Aha bomba. Bombayı alıp direkt onlara atacağız G'ye basıp, tamam.
Watch out!
Tamam.
He's down! Let's move!
Gel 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 gel.
We gotta move!
Gel gel adamsın oğlum, sen var ya sen.
Uh, I got you!
Helal olsun dayı oğlum.
Fuck!
Aha bomba attılar. Al onlara geri at bombayı. Çok güzel.
We can get down here!
Gel oğlum ya. Sen de kendi iyice bıraktın ha.
I got you!
Orospu çocuğuna ki taşıyoruz ya. İyice yattı ama. Tamam, bunları da indirdim.
Stay down!
Daha iyileşirse herhalde. He? Aha! Aha! En çaresiz hissettiğim anlardan biri.
Oh man, I'm bleeding out. Just keep pressure on it!
Ne kodum, daha tek başına bu oyunu bitiremiyoruz.
Uh, almost there.
Bize yük yükle.
Come on up here, move, move!
Tamam geliyorum, tamam. Oo valla bizim yukarıdaki eleman indirdi ikisini birden.
Okay, stay with me.
İyileşeceksin. İyileşeceksin.
Medic! I need morphine.
Morfin ver diyor. Al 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 al. Al kuzi keri. Tam ciğerine sapla. Morfin verdi arkadaşlar, çok acı çekiyordu.
You gotta hang on.
Bana bak, iyileşeceksin, tamam mı?
Those girls in Paris are waiting for you.
Tamam mı?
Really? Of course they are. I, I, how about, how about another look at your girl?
Burada arkadaşlar çok konuşamayacağım şimdi, biraz duygulandım.
Huh? You kidding me? It's okay. I can't, can't see shit.
Evet, devam ediyoruz.
I'm just gonna rest for here.
Oğlum ölme. Ölme, o kadar boşuna mı taşıdık?
No, no, no. You have to stay awake.
Ölme.
Hey.
Hayır.
Daniels. Come here.
Ölmemiş. Yok valla son sözleri bunlar.
Help me. I need a goddamn medic!
Ha. Oğlum yardım etsen doktor. Doktor nerede amına koyayım? Valla bak bak bak. Koş. Bu, bu adam ölürse senin kafana sıkarım.
I got this. Go!
Sana söyleyeyim yani. Bu eleman ölmeyecek.
He'll take care of him. I need you with me, Daniels.
Konuşma ananı sikerim, bu eleman ölürse var ya hepinizi burada öldürürüm.
Listen up! There's a G P F cannon by the farmhouse up the road. It's tearing up the beach.
Eyvallah.
Let's move!
We'll come back for you.
Kral iyileşeceksin ha inşallah.
Check your ammo and grenades.
You heard him. Up the road now.
Ben oğlum dur hele bir arkadaşın başında bekleyelim ya.
Move it up! Take some ammo, Daniels.
Space.
Let's move.
Arkadaşımızı geride bıraktık ya. Oğlum ben de onun yanında refakatçi olarak kalabilir miyim dostlar? Orası bir şey yok lan.
When we get to the farmhouse, be ready to engage.
Move fast!
Lanet olsun.
They're shelling that
Allah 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 Allah.
M G in the hayloft!
Aha.
Take cover!
Her yerdeler. Ne koduklarım her yerdeler. At at rastgele bomba at, belki ölürler ama. Çatıda, çatıda. Bunu kar doksan sekiz ile indirmek lazım da. Evet. Mermi lazım. Allah'tan bu otlar var ha. Of of çok pis sıkıyor. Vallahi çok pis yerden de ateş ediyor. Oğlum bu niye ölmüyor amına kodum? Vallahi götüne sıktım, o da yaşamaz. Ben yukarı çıkacağım. Yukarı çıkacağım da ölmezsem çıkacağım. Açıktayım açıktayım, siper al bir yere. Bomba atsak orası temizlenir herhalde.
Grenade out!
Bomba patladı, evet orası temizlendi. Yarrağımı temizlendi. Bunu, bunları burada arkalayalım. Bunları burada arkalayalım. Yukarı gidip bu ibneyi de öldürmem lazım. Hayırdır orospu çö- Çekil önümden aga. Bunu da indirelim. İki, sorsalar üçünü de ben indirdim ha. Kullan bunu, bunu kullan. Amına koduklarım, tabi teknolojiniz var. Kafa at. Orospunun çocukları, tabi teknolojiniz var. Oğlum bunlar bizim mi lan?
Here they come!
Yok bunlar düşman.
Somebody get on the M G!
Hele şu yandaki ibneyi alsana, bana ateş ediyor yandaki ibneyi, biriniz alsın. Ya beni öyle bir yere koymuşlar ki amına koyayım. İlk ben ölüyorum ha. Ama yerim güzel ha, oh kafa at. Hele dur. Oha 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 orospu çocukları, burada tek ben yokum oha.
They're coming over!
Oha burada tek ben yokum oha, tek bana ateş etmeyin. Bu var ya bu. Bu önde amına kodum siper almış tek bana. Bunu da indir. Bunu da indir. Bunu da indir. elli mermim tek kaldı. Bunu da indir. Değmiyor da amına koduklarıma, değmiyor. Çok yaşamam gibi. Burada çok yaşamam gibi. Ne alalım? Bunu da alalım mı de sana? Ananızı sikim sizin. Sizi doğuran anneniz ne kadar çok doğurmuş.
Get your ammo, Daniels!
Tamam tamam yeter, bu kadar indirdiğimiz yeter. Biraz da bombayla indirelim.
Toss it out a grenade!
F'ye basma ama.
Firing!
Bomba at, bomba, bol bol bomba at. Toplanma alanlarına bol bol bomba at.
Boys,
Oğlum bunlar bitmez ki amına. Şu, şu elemanı takip etmem istiyor.
Take some ammo,
Hala bana şey ver şey. Kit ver.
Get it!
Sağlıkçı eyvallah. Şu kiti bir basalım ya. Çok güzel. Hepsini ben indirdim valla. Olmasam siz ne yapardınız? Bunu mu kullanacağım? Valla bunu kullanacağız. Bu çok güzel bir makina.
Fire in the hole!
Er, er, yo yok. Yok edeceğiz herhalde. Kaç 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 kaç. elli tane bomba var. Kaçın oradan.
Good work, Daniels.
Çok güzel.
All right, fellas, rally on me to the assault.
Devam edelim arkadaşlar. Dinlenmeyin de amına koyayım, etrafı izlemeyin.
Pearson, casualty report.
O yerin güzel tabi. Tabi yerin güzel.
We lost so many.
Şuraya bir baskın mı atalım?
we took the beach.
Paid a damn high price.
Selamünaleyküm komutanım, ölmüş mü? İnşallah yaşıyor ya.
Daniels.
Daniel, ooo ölmemiş. Nasıl hoş ettin sen?
You gonna be all right?
Beni korkutuldurdun la.
He taped them up pretty good.
Sigara içme saçta.
Should have stayed up.
Sağlığına zararlı.
Oh, now he tells us.
Eyvallah. Kalk kalk hadi. İşimiz var.
What you did back there, I owe you.
Abi
Let's say we're even.
We'll see this through.
bunu bana yapma.
To the end.
Kalk ayağa ve gidelim buradan. Bu, ama bu gerçekten iyi bir adama benziyor.
I, uh...
You'll be all right, son.
Çünkü niye?
Thank you.
Burnu biraz uzun.
Yes, sir.
İyi bir adama benziyor bu. Burnu uzun insanlardan zarar gelmez.
Of course I will.
Elime bir şey olmuş. Bu eller artık eskisi kadar zevk vermez.
I don't know who the hell decided this was the best way to retake Europe, but I guarantee you one thing.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna geldik. Call of Duty ikinci Dünya Savaşı birinci bölümünü <laughs> burada bitiriyoruz.
They weren't on the beach with us this morning.
Bu bölümün devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Size bağlı devamının gelip gelmemesi. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de aynı zamanda açmayı unutmayın.